Merhaba dostlar. Yeni kitabım, Bursa'da Nostaljik Bir Gezinti, çıktı. Masalların, Deve tellal iken, Pire berber iken, Ben anamın beşiğini, Tıngır-mıngır sallar iken, Az gittik, uz gittik. altı ay yol gittik. Dönüp, arkamıza baktık. Bir arpa boyu yol gitmişiz, diye başladığı yıllardı. O yıllarda her şeyin çabucak masala döneceğini bilemezdik. Bu kitabı eline alanların da çocuklarıyla zamanı paylaştıklarını umarım. Henüz zaman geçmeden güzellikleri çocuklarınızla paylaşın. Bursa'nın ve ilçelerinin tarihi ve doğal güzelliklerini gezin. Fransız yazar Roland Barthes, şehir bir yazıdır, okur onu istediği gibi okur, diye yazmış. Ben böyle okudum, umarım farklı okuyanlar da çıkar, okuduklarını yazıya dökerler. üç nokta. Bursa'nın daha eski dönemleri için çok şey yazıldı ama altmış seksen yılları arasındaki kayıplar pek gündeme gelmedi. Bursa'da bir gezintiyi yazmaya başladığımda yazının bu kadar uzayacağını, bir kitapçığa dönüşebileceğini hiç düşünmemiştim. Yazı kendini kitapçığa dönüştürdü. iki bin on dört yılında kaybettiğimiz ünlü edebiyatçı Marquez anılarını dile getirdiği Anlatmak İçin Yaşamak adlı kitabında, hayat, insanın yaşadığı değildir, asıl olan, hatırladığı ve anlatmak için nasıl hatırladığıdır, demiştir. Size gençlik yıllarımın Bursa'sını anlatmak istedim. Ortaokul ikinci sınıfta Türkçe dersimize Bursa'dan İnegöl Ortaokulu'na tayin olmuş Beyhan öğretmen giriyordu. Yıllar soyadını unutturdu. otuz beş ila kırk yaşlarında olan Beyhan Hanım Bursalıydı, sınıfta ders anlatırken, birden bize bir anısını anlattı. Bir gün yaşlı bir adam, bakalım gerçek Bursalı mısın? Diye beni imtihan etti, demişti. Şu soruları sormuş. Altı şadırvan, üstü cami. Altı şadırvan, üstü minare. Bu yerleri rahmetli babam bana gezdirmişti, bu yüzden soruları cevapladım. Ama, altı dam, üstü hamam sorusunun cevabını unutmuştum, o da sonuncuyu bilememiş, bize öyle anlattı. Sayın Yavuz Bubik, kitabında bir bilmece daha olduğunu yazmış. Deve yükü ağırlığındaki Kur'an nerededir? Hocamız deve yükü ağırlığındaki Kur'an'ı anlatmamıştı, ben de bilmiyordum, yıllar sonra öğrendim. Yaşımız büyürken, yıllar geçerken Bursa'da değişti ve eski kimliğini yitirdi. Yazdıklarım önce birkaç sayfaydı. Anılar geldi sayfalara yerleşti. bin dokuz yüz altmış ila bin dokuz yüz seksen yılları arasındaki değişimi yazdım. Neden bu yıllar derseniz bu yıllarda Bursa kimliğini korudu. Gelenleri içine aldı. Ama seksen sonrası gelen göç içinde boğulup gitti, sadece boğulmadı, kimliğini de kaybetti. Metropol da olamadı. Sadece nüfusu fazla olan bir şehir oldu. Keyifle okuyacağınız bir kitap olduğunu ümit ediyorum. Bu arada, Söz Sizde köşesine bu fırsatı verdiği için ayrıca teşekkür ederim. Saygılarımla. Ekrem Hayri Peker. Dikkat! Nilüfer'de su kesintisi. Büyükşehir Belediyesi B U S K İ Genel Müdürlüğü İşletmeler Dairesi Başkanlığı tarafından yapılacak çalışmalar kapsamında Nilüfer İlçesi Cumhuriyet Mahallesi, Nilüfer Hatun Caddesi, Gazi Caddesi, Mesut Beyazıt Caddesi, İzmir Yolu Caddesi arasında kalan bölge ve civarında, dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde on sıfır sıfır ila on sekiz sıfır sıfır saatleri arasında su kesintisi yapılacaktır.
Yine, B U S K İ İşletmeler Dairesi Başkanlığı tarafından yapılacak çalışmalar kapsamında Nilüfer İlçesi Karaman Mahallesi, Kültür Caddesi, İzmir Yolu Caddesi, Kafkas Sokak, ikinci. Er Sokak arasında kalan bölge ve civarında, dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde on virgül sıfır sıfır ila on sekiz virgül sıfır sıfır saatleri arasında su kesintisi yapılacaktır. Tedbirli olunması rica olunur. Büyükşehir Belediyesi.